Burası Gökbük Barajı. Benim adıma göre Gökbük Barajı. Devlete göre Kapıçay Barajı. Gökbük sınırları içerisinde yapılmış. Barajın adı Kapıçay Barajı. Bağbelen tarafından görünümü.
Güzelliğe baksana. Baya baya dolmuş.
Ben uçarsam da aşağı taraf uçtuğum yer olacak şöyle.
Bak baya da varmış İsmail.
Su bayağı dolmuş ya, gövdeye gelmiş su.
Evet.
Ha.
Güzelliğe bak. Suyun olduğu her yer güzel. İklim kanunu hayır.
Bir daha söyler misin? Anlamadım.
İklim kanunu hayır. Bu doğaya bakın.
Tamam. Tamam. Şu karşıda Sarıkaya oluyor.
Şu güzelliği yok etmeye kimsenin hakkı yok.
Tam kırk beş sene önce geldiğim yol burası. Bağbelen'in yolu. Belen Yayla'ya çıkan.